Herkese merhaba değerli dostlar. Bir halka arz inceleme videosuyla daha karşınızdayız. Biliyorsunuz SPK bülteni yayınlandı ve bültende iki tane yeni şirketimizin halka arz başvurusu onaylandı. Bunlar hangi şirketler? Hızlıca size bu şirketler hakkında bilgi vereceğim ve onaylı izahnamede yayınlandıktan sonra onaylı izahnameye göre şirketlerimizi tekrar en ince ayrıntısına kadar inceleyeceğiz. Hangi tarih aralığında talep toplanacak? Fonun kullanım alanları ne olacak ve şirketlerin özellikle son 3 yıllık bilançolarını beraber inceleyeceğiz arkadaşlar. O yüzden hızlı bir şekilde ben şirketler hakkında size bilgi vermek istiyorum ve videoya da geçmeden önce yasal uyarımızı da yapalım arkadaşlar. Şöyle bir bakacak olursak iki tane şirketimiz hangisi? Bir tanesi MAKİM Makine Teknolojileri arkadaşlar. Bir tanesi de PARDUS Girişim Sermayesi arkadaşlar. MAKİM Makine mevcut sermayesi 56 milyon arkadaşlar. Yeni sermaye ile beraber de sermayesi tekrardan 56 milyon olarak kalacak. Çünkü bir bedelli ya da bedelsiz bir halka arz ya da sermaye artırımı olmayacak. Tamamen bir mevcut pay satışı gerçekleşecek arkadaşlar. 18 milyon lotluk bir satış. Satış fiyatı 8.80 TL şu anda gösterilen bu şekilde. Çünkü biliyorsunuz onaylı izahname daha yok ortada arkadaşlar. Taslak izahnameye göre size bilgi veriyorum. İkinci şirketimiz de PARDUS Girişim Sermayesi. Mevcut sermayesi 141 milyon TL arkadaşlar. Halka arz edildikten sonra yeni sermayesi 196 milyon TL olacak ve bedelli bir sermaye artırımı gerçekleşecek. Bedelli sermaye artırımında 55 milyon lotluk bir satış gerçekleşecek. Eğer ki talep fazla gelmesi durumunda da 11 milyon lotluk bir ek satış var arkadaşlar. Satış fiyatı da şu anda taslak izahnameye göre 2 lira 29 kuruş arkadaşlar. Evet, şöyle bakacak olursak mevcut ortaklardan KOBİ Girişim Sermayesi Yatırım Ortaklığı Anonim Şirketi'ne ait 18 milyon TL nominal değerli B grubu paylar halka arz konu edilecektir. Kim için? Makine, yani MAKİM Makine için söylüyor arkadaşlar. 1 TL nominal değerli paylar 8.80 TL sabit fiyat üzerinden satışa sunulacak. Ve Pardus'a bakacak olursak toplanan kesin talebin satışa sunulan pay miktarından fazla olması halinde diyor. Mevcut ortaklardan Güler Yatırım Holding Anonim Şirketi'ne ait olan 5.5 milyon lotluk, yani 5.5 milyon TL'lik bir satış daha gerçekleşecek. Talebin fazla olması durumunda ise Murat Güler'e ait olan 5.5 milyon TL nominal değerli toplam 11 milyon TL değerli 11 milyon lot satışı da arkadaşlar gerçekleşecek. 1 TL nominal değerli paylar 2 lira 29 TL sabit fiyat üzerinden satışa sunulacaktır arkadaşlar. Şöyle hızlı bir şekilde bakacak olursak ne derim, makine tarım şirket hakkında böyle bir kısa bilgilendirme yapayım size arkadaşlar. Dediğim gibi daha taslak bir izahname var ortada. Halka arz edileceği tarih daha belli değil ama halka arz fiyatı şu an taslak izahnamede 8.8 TL, dağıtım yöntemi tamamen eşit olacak arkadaşlar.
Ve 18 milyon lotluk bir satış gerçekleşecek. Aracı kurum Halk Yatırım olacak arkadaşlar. BIST'teki kodu MAKİM olacak. Peki şöyle şirket hakkında kısa bir bilgi verecek olursak 1982 yılında kendi tasarımı olan Dalma elektroerozyon tezgahlarının üretimiyle faaliyete başlayan makine teknolojileri sanayi ticaret anonim şirketleri sahip olduğu Ar-Ge ve tasarım odaklı yetişmiş personeli yenilikçi çözüm odaklı yaklaşım ve müşteri memnuniyetiyle sonuçlanan kaliteli ve güvenilir satış ve hizmet anlayışıyla faaliyetlerini sürdürmektedir. MAKİM 2007 yılında Halk Bankası ve TOBB iştirağı olan KOBİ anonim şirketiyle yaptığı ortaklıkla mevcut üretim altyapısını daha da güçlendirmiştir diyor arkadaşlar. Günümüzde 150 taneye yakın personeli varmış. Ar-Ge'den tasarıma, talaşlı imalat, metal işletme, elektronik imalat ve son montaja kadar uzanan üretim altyapısı ile 3 ana sektörde, neymiş bu sektörlerimiz? Geçiş kontrol, hassas döküm ve döner kesme ekipmanları ile yaklaşık 40 yıllık tecrübesiyle hizmetlerine devam etmektedir. Hali hazırda MAKİM tüm Türkiye'ye ve 65'ten fazla ülkeye ürünlerini ulaştırmaktadır arkadaşlar. Peki Pardus'a bakacak olursak arkadaşlar, halka arz tarihi halen belli değil. Halka arz fiyatı 2.29 TL. Dağıtım yöntemi eşit dağıtım gerçekleşecek. Pay 55 milyon lotluk bir pay kesin var arkadaşlar. Ek payda ise 11 milyon lotluk bir ek pay ayrılmış. Talebin fazla gelmesi durumunda. Aracı kurum A1 Kapital Yatırım Menkul olacak. Pazar ana pazarda olacak arkadaşlar. Peki şöyle şirket hakkına bakacak olursak kimdir bu Pardus girişim sermayesi? Arkadaşlar 29.04.2021 tarihinde Sermaye Piyasası Kurulu'ndan alınan onay ile kurulmuştur. Pardus girişim büyüme potansiyeli olan pazarda rekabet avantajı sağlayabilecek nitelikte iş modellerine sahip ve kurumsal dönüşüme yatkın küçük ve orta ölçekli şirketlere finansal ve stratejik destek sağlayarak global ölçekte başarılı yatırımlar yapmayı hedefliyormuş. Yatırım stratejileri çerçevesinde ortak olunan şirketlerin Türkiye ve uluslararası pazarlarda rekabet etmesini sağlamak amacıyla şirketin operasyonel verimliliklerini artırmada yeni pazarlarda açılabilmelerine ve uygun sermaye yapılarının oluşturulmasına destek vermektedir. Genel itibariyle şirketler hakkında kısa bir bilgilendirme yapmak istedim arkadaşlar sizlere. Dediğim gibi onaylı izahnamesi şirketlerin yayınlandıktan sonra özellikle fon kullanım alanları ve özellikle bilançolarını sizler için çok güzel inceleyeceğim ve tekrardan size çok güzel iki video hazırlayacağım. Kanalımıza abone olmayı, bizlere destek olmayı unutmayın arkadaşlar. Açıklama kısmına da Telegram sohbet grubumuzun linkini bırakacağım. Twitter adresimizin linkini bırakacağım. Gerek halka arzlar, gerek başka şirketlerle ilgili aklınıza takılan her şeyi oradan bana ulaşarak sorabilirsiniz. Kendinize iyi bakın. Bir sonraki videoda görüşmek üzere.